Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Biraz ara verdim. Çünkü yoğun işlerim vardı. Onu halletmeye çalıştım. Ve bugün köydekileri değil, evde baktıklarımın e, videosunu çekmek istedim. Onları size göstermek istedim. O kadar çoğaldılar ki artık yetişemiyorum. Çünkü son günlerde kaktüslere yöneldim. Biliyorsunuz kaktüs sevdam tartışılmaz benim. Ve bunları bayağı ihmal ettim. Şimdi arkadaşlar biraz da sebzeye yöneldim ben. Ee, videonun ilerleyen bölümlerinde onları size göstereceğim. Şimdi bunların hepsini ben e, hepsini demeyelim, birkaç tanesi dışında yapraktan ürettim. Şu yapraktan değil ama bütün bunlar yapraktan üretim. Şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi herhalde arkadaşlar bizde fazla soğuk olmadığı için renk açılımı oluyor. İstediğim rengi ben burada Hatay'da yakalayamıyorum. Onun için ben böyle idare ediyorum. Şimdi havalar geceleri hafif serinleyince şöyle gördüğünüz gibi göbeğinde biraz renklenme oldu. Satıcı geliyor, kapatıyorum. Satıcı gitti, geçti. Bunları da yapraktan ürettim. Ama istediğim rengi yakalayamadım. Biliyorsunuz bu variegata ve çok özel bir tür. Bunlar çelik olarak gönderildi bana. <clears throat> Sağ olsun eminim seyrediyordur beni. Bunların değiştiremedim daha. Artık yer kalmadı. İnşallah kalıcı evime taşındığımda hepsine güzel yerler ayarlayacağım. Hepsini çok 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 güzel e, büyüteceğim, bakacağım. Ve bunu aslında aldığımda simsiyahtı ama niye renkleri bu kadar açılıyor bilmiyorum. İsimlerini de kaybettim. İsimlerini bilmiyorum ki artık ben e, yani değer vermiyorum isimlerine çünkü renkleri değişti. Daha önce bunu anlatmıştım size. Almayın, aldırmayın diyorum. Bu variegata bir tür diye dünyanın parasını verdim. Hepsi açıldı. Koskoca bir saksı oldu. Sadece bunlar variegata kaldı. Onu köye götürdüm. Bu da böyle renkliydi. Böyle gördüğünüz gibi bu renk kaldı. Bunların hepsini inşallah kalıcı evime götüreceğim.
Bilmiyorum, başka şehirde olsaydı renklenir miydi, kalır mıydı ben de bilmiyorum. Ha, renkleri daha mı açılırdı? Bunlar da anacı öldü, bunlar kaldı. Çünkü bu yaz bayağı kaybım oldu. Bu da simsiyahtı. Şuna bakar mısınız? Böyle bir renk kaldı. Ve sandalyelerin üzerine koymuşum, bakar mısınız? Bunu aslında değiştirmem lazım. Değiştirmedim. Çünkü gerçekten artık yetişemiyorum. Ve bu yaz kaybım olduğu için biraz kırıldım. Hevesim kaçtı. Bir bundan büyük bir saksı yapmak istiyorum. Satmasam da kalsın, sevmiyorum artık böyle satış yapmayı bunlardan. İstemiyorum. Ha belki kıyısından köşesinden yapabilirim ama komple hayır, satamam. Bu da neyse, daha sonra sökerim. Bunu da çok pahalıya almıştım. Damlacıklı diye. Şimdi öbür tarafa gidiyorum. Bir tane bir arkadaştan hediye geldi. Bu Red Ball. Vampir Red Ball. Ama gerçekten güzel bir rengi oldu. Hani başka şehirde olsaydı, dediğim gibi sürekli aynı lafı söylüyorum ama yani gerçek bu. Başka şehirde olsaydı, yani soğuk bir bölgede çok çok daha güzel olurdu. Çok çok daha koyu olurdu. Sağlık olsun. Bu da niye böyle ya? Ciddi bir bakıma ihtiyaçları var. Artık gelecek hafta ancak yapabilirim. Çünkü gerçekten köyde çok işlerim var. Ve bu ne? Koyu renkleri çok seviyorum. Daha sonra yaparım ben bunu. Bu bir arkadaştan hediye geldi. Tabii karşılıklı takas yaptık. Hediye demeyelim. Hediye dersem karşılıksız oluyor. Ama ben de takas yoluyla bir sürü şey gönderdim. O da sağ olsun bir sürü şey gönderdi. Çok da güzel görünüyor. Bu kocaman oluyor. Ve Bugün güzel, <laughs> kötü bir sürprizle karşılaştım. Çürümüş. Su vermediğim halde. Nem oranı da düşük. Sebep ne ben de bilemedim. Ya bitkidir bu. Ölür, kalır, sıkıntı değil. Şimdicik öbürlerine gidelim. Bunları da sandalyelerin üzerine koymuşum. Evde sandalye kalmadı. Mübarek. Evet. Yeni aldığım türler vardı. Sıcaktan öldü. Bu, bu minnacık şey kaldı. Çok sevdiğim bir türdü. Eğer bunu kurtarabilirsem belki tekrar büyütürüm. Bunların hepsini yapraktan ürettim. Tıkış tıkış oldu. Ayırmam lazım ama hiç zamanım yok. Bunu Aysel'in çiçeklerinden almıştım. Çok güzel. Ve yapraktan üretmeye çalıştıklarım. Sadece bu ve bu variegata çıktı. Bir tane daha vardı. Onu da bir arkadaşa verdim. O daha büyüktü. Onu hiç satmayı düşünmüyorum. Bunu hiç satmayı düşünmüyorum. Çok özel türlerim öldü, gitti. Bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Evet. Öbür tarafta da bir ta-, iki tane daha var. Üç tane. Bunu o kadar pahalıya almıştım ki bin beş yüz lira koydum buna. Of of. Ne deliydim o dönemde. Ve bunlar. Bu tamamen ölmüştü. Kestim. Böyle yüzeyine koydum. Sonra unuttum onu. Tutmuş, büyümüş. Çok güzel olmuş. Şimdi sebzelerimi göstereceğim size. Sebzelerden önce, çünkü yolumda bu. Bunları göstermek istedim. İncir ağacı havai köklendirme yaptık.
Ve iki üç tane yaptım. Bu sene incire doydum balkonumda. Böyle kocaman bir e, incir ağacı. Üç tane havai köklendirme yaptı eşim. Daha doğrusu beraber yaptık. Bu yapraklar sarardığına göre sanırım kök vermiş olması lazım. Çünkü daha önce bir tane havai kök yapmıştım. Çok da güzel oldu, köklendi. Ama benimki deneme amaçlıydı. Bakın bunlar daha yemyeşil bu yapraklar. Ama havai köklendirme yaptıklarım sararmış yaprakları. Ve balkon görünümü. Bunlar da sebzelerim. Bir akrabamdan bunları getirdim. Kırmızı pazı. Bir arkadaş ona şehir e, yurt dışından getirmiş. Ben de birkaç tane aldım, diktim. Saksıları biraz <laughs> ilginç ama olsun. Ve bunları göstermedim ben. Şunlar. Bunlar işte simsiyahtı. Şu hale bakın. Çoğu da öldü. Daha temizleyemedim. Dediğim gibi hiç zamanım yoktu. İlgilenemedim. Neyse, öbür sebzelere gidelim. Marullarım. Bu saksılar boştu. Marul diktim dedim en azından bir iki yaprak salata, bir, bir şeyler lazım olur bana. Bakkala gidecek durumum yok, köydeyim. Ya bulunuyor da çok şükür hiçbir şey eksik değil. Ama böyle hoşuma gidiyor. Evin önünde, balkonumda böyle güzel rengarenk. Bunları da geçen ay getirmiştim. Şöyle bir balkonun kenarına koyduk. Eşimle bağladım bunları. Bu da bahçe. Aşağısı bahçe. Ve kocaman marullar. Bunlar da kırmızı pazılar. Bunları daha önce ekmiştim. Hepsi çok güzel olacak. Buraya maydanoz ektim ama çıkmadı. Neden bilmiyorum.
Ve mor kıvırcık. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama bunları daha yeni diktim. Birkaç tane daha getireceğim. Çok seviyorum, böyle hoşuma gidiyor böyle rengarenk şeyler dikmeyi. Bunu da yapraktan büyüttüm. Çok güzel oldu. Bu da hediye geldi. Sağ olsun. Bu da hediye geldi. Ve nanelerim. Arala, bu aralarına ısırgan otu çıkmış. Çok fena. Bunları da nane ektim. Özellikle kök getirdim. Kökleri gömdüm. Böyle güzel naneler çıktı. Ve güzel sukulentlerim. Adı neydi bunun ya? Bill Gates mi ne? Bu. Evet. Bu da öyle. Bunların da bir kısmını yapraktan ürettim. Bir kısmı da çelik olarak geldi bana. İşte bakın. Nasıl üzülmeyeyim ya. Kaybettim. Bu da öyle. Bu yeni yeni canlanıyor. İnşallah canlanacak. Ve en son işte bu. Burada iki tane biber ekmiştim. Biber fidesi. Şaliponi biberler dikkatimi çekti. Sıcağı sevmiyor. Soğuk havalarda meyve verdi. Meyve mi diyeyim, sebze mi diyeyim bilmiyorum artık ismini. Ve bunu sökmedim. Öteki kurudu. Şehir dışına gittim. Bir ay kaldım. Bir baktım kimse sulamamış. Hepsi sizlere ömür. Bu da pazı. İki tane pazı ektim. Bunlar da marul. Bayağı abarttım marulu bu sene. Şöyle görüntüsü balkonumun.
Yeni bir şey getirdim. Bunlar özel türler, özel tür pitayalar. Bunları buraya koydum. Oy, çirkin görüntü. Kenara alalım. Ha, olmadı. Tek elle olmuyor. Bunlar köklendirmek için perlite koydum. Köklenmişler. Her tarafı dikenli olduğu için. Evet. Köklenmişler. Ekim zamanı. Artık köye götürüp ekmem lazım bunları. İnşallah evimin bahçesine ekeceğim. Yeni evim. Evet, son bir görüntü alalım. Bu da oturduğum evin görüntüsü. Yalnız şu karşıdaki şantiye taş kırıyor. Bütün gün boyu gürültü ve toz bizi mahvetti. Şu an pazar günü olduğu için biraz ara vermişler. Daha doğrusu öğlene kadar çalışmış, çalıştılar. Ve bu kadar. Şöyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.